İnsan gerizekalı mı olurmuş? Birden soruyoruz ya, insanın aklına gelmiyor. Ondan.
Evet. Kaç hafta var? Bana bir tüyo versiniz.
Bir yılda kaç hafta var? 52.
40, 48.
Bir yılda mı? 52 hafta.
Bir yılda 54.
Teşekkür ederim.
360. Bilmiyorum.
Kaç hafta?
Ay, 12. 12. Bilmiyorum.
Okuyor musun sen?
Evet.
Nerede? Erciyes'te mi?
Yok, hayır. Teşekkürler.
Peki.
52.
Teşekkür ederim. Ay. Ay. Buyur. Afiyet olsun.
Sağ ol, buyur, beraber olsun.
Afiyet olsun. Bir yılda kaç hafta var? Ay bahçe bir şey vallahi bahçe. Bir yılda kaç hafta var?
Bir yılda kaç hafta var? 4 hafta olursa 4'ü 12 ile çarpalım ne eder? 4 kere 12. 4'ünden 12 ne eder ya? Bu hangi kanal?
Bak bak yazıyor.
Buraya hangi haber? 365 gün. 120 hafta var.
Tamam, yaşasın. Bu da olur yani. <laughs> Peki. Hadi afiyet olsun.
Bildin mi? Sağ ol, güle güle abla.
Afiyet olsun.
52 hafta.
Herkesin bir fikri var değil mi? Merhabalar.
Merhaba.
Yavaş konuşalım.
Yavaş konuşalım.
<laughs> Bir yılda kaç hafta var?
Bir yılda 52.
Bir yılda kaç hafta var? <laughs> Kaç hafta var?
Ama herkes herkese soruyor.
12, 144.
Sizi görünce heyecanlandım vallahi şu an.
144 herhalde.
Peki.
48 hafta.
52.
Sağ ol. Bir yılda kaç hafta var?
Bilmem. <laughs> Şu an öyle bir aniden geliyor ki sorular insan kafası karışıyor.
Peki düşün biraz. Bir yılda.
Bir ayda 4 hafta varsa bir yılda da 12 ile 4'ü çarpınca 81 mi oluyor?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir yılda kaç hafta var? 52 hafta var.
Teşekkürler. Devamlı mesajlaşıyor gençler. Kimisi yani değil mi Alex? Kimi neşeli, kimi neşesiz, kimine cevap geliyor, kimine hiç gelmiyor, bakıyor bakıyor.
Bir yılda kaç hafta var?
Hiç hesaplamadım. Hiç dikkat etmedim açıkçası.
İyi yapmışsın, boş ver.
Bazen hayatta bazı şeyleri gerçekten boş vereceksin.
Doğru söylüyorsun ama en güzeli. Değil mi?
Yani.
En güzeli valla.
Bir yılda kaç hafta var? 24 hafta var.
Bir yılda kaç hafta var? Bir ayda 4 hafta varsa 12 ay, 4 kere 2 6, 46, 48 hafta var.
Ne okuyor musunuz?
Evet, okuyorum.
Nerede?
Erciyes Üniversitesi.
Ne okuyorsunuz?
Çin Dili ve Edebiyatı.
Aa, öğreniyor musunuz?
Evet.
İki şey söyle bana Çince. Sen çok güzelsiniz de bana.
Tadahın Ha, Tadahın Piaoliang.
Tadadın. Öyle mi? Enteresan. Sen de mi aynı yerde?
Yok, ben Japon Dili Edebiyatı okuyorum.
Aa, ne oldunuz böyle ayol? <laughs> Ay alemsiniz o. Ay benim güzelim. Hadi bakalım, bol şans size hayatta.
Bir yılda 4, valla 12 diyeyim atayım. <laughs> Bilmiyorum.
Bir yılda. Bir yılda kaç hafta var?
Bir yılda 52 hafta var.